Evet arkadaşlar, merhabalar, ben Cenk. Hepsiburada'dan almış olduğum Nurgaz kamp ocağı ve kartuşlarının elime ulaştı. Salı günü siparişini vermiştim. Elime bugün ulaştılar. Şimdi poşeti açacağım. Gördüğünüz gibi poşetin içerisinde iki tane kartuş var. İki tane kartuş istemiştim. Birisi iki yüz elli gram, birisi dört yüz elli gramlık. Ayrıca bir adet de benzinli ocak istemiştim. Şimdi bu kutuyu da açalım beraber. Evet arkadaşlar, ben fazla uzatmamak adına poşetleri ve kutuyu açtım. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde iki yüz otuz gramlık bir kartuş gayet güzel sarılmış vaziyette elime ulaştı. Bu da aynı şekilde dört yüz, dört yüz elli gramlık kartuşum. Gayet sağlam bir şekilde sarmışlar. Herhangi bir problem yaşamadan. Bu benzinli ocağıma ait kitim. Beni böyle bir torbanın içerisinde benzinli ocağım. Hemen şu şekilde açacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi basınçlı benzin kabım. Görmüş olduğunuz gibi kanatçıklarını açtım. Benzinli ocağımın burada da bağlantı noktası var. Bu benzinli ocağım hem kartuşlara uyumlu hem benzine uyumlu. Ee, şu anda göstereceklerim bu kadar. Ee, daha sonra dış alana çıktığım zaman da dış alandaki denemesini yapacağım.